Daha demin video kapandı yanlışlıkla. Hepinizden özür diliyorum. İki video nasıl birleştiririm bilmiyorum. İkisini farklı farklı atsam da olabilir mi diye size bir soru soracağım. Ah be, çok acıktım be. Bu açlıkta kafaya vurdu gari. Vuruyor be gari. Paris, Sparta, Sparta, İsmail partideyiz, ben neredesin? İsmail çok kopuyor. İsmail acıların dayısı. Çok sıkıcı bir iş ya. Bunları böyle al, böyle kır kır kır. Ama ilk defa böyle bir şey gördüğüm için buraya da ev yapmazsam olmaz değil mi? Kubilay is the funds. Bundan sonra bir tane şey videosu gelecek. Hmm, ne deniyor ona? Lan adını da unuttuk ya lan. Immort Yok, Immortals değil. V V Immortals'a gelecek ama Immortals'tan önce tek FIFA on beş gelecek. Şey değil yani, ne deniyor ona, online seri değil. Tek seri yaptım ben onda. FIFA on beş oradan gelebilir. Güzel bir takım oluşturduktan sonra multiplayer'e geçmeyi düşünüyorum. Nasıl geçiliyor bilmiyorum. Bana bir yardım edin. Bir başladım hep tekli seri, hep tekli seri. Yeter yeter yeter, kafam ağrıyor. Bu oyuna Celtic çıkıyor karşıma. Celtic'le de bu oyuna berabere kalıyorum. yedinci klasmana kadar yükseldim. Hep Celtic, hep Celtic. Bu nedir ya? Bu nedir arkadaş? Welcome to cehennem. Nedir ne demek? Welcome to cehennem yani. Videoları beğenmeyi unutmayın. Benim bir <laughs> videom var YouTube'da, ilk video diye. Ee, bilmem neydi, kaç kilo kaldırmıştım lan. Spor salonundaydım. Ayakla. Bir böyle ittiriyorsun böyle ileri doğru. yüz seksen kilo. Kolay bir şey ama ya. Çok kolay bir şey. üç yüz kilo da üç yüz kilo yok. O kadar ittiremem de yani bayağı ittiririm. Aga ateşi yak. Ve aga ateşi yak. Buraya müzik koyabilirim de koymayabilirim de, hiçbir şey fark etmez. Büyük bir ihtimalle koymam çünkü ilk videodan şey yemek istemiyorum. Allah kahretsin ya, ne toplayacağım ya. Assassin's Creed. Allah Allah belanı versin. Şimdi Assassin's Creed olmaz. Ve aga tövbe, şu şarkı kardeşimizin ağzına takıldı. beş yaşında bir velet kardeşim var.
Ya iyi çocuk, severim arkadaşım. Ve aga bir ben şey şimdi inek var orada, benim zırhım var, bir bot yapsam ne kadar güzel. Leonardo da Vinci, ben de tıra bindim diyecektim ama yalan. Tıra bindim ama hiç binmedim. Bindim lan hayatımda bir iki kere tıra. Yo, hiç binmedim. Doğru, hiç binmedim. Yani tıra neden bineyim ben? Ben onu bilmiyorum, bilmiyorum. Bir altmış dört altmış dört. Ye ye ye. Tam altmış dört. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Ya bir tane çocuk var, oyun saati diye. Aslında ben Minecraft'ı ondan aldım. Bir şeyine, videosuna baktım. Videoları yani iyi gibi bir şey, iyi videolar çekiyor çocuk ya. Sevdim. Oyun saati. Güzel de çekiyor bu çocuk. Beğendim yani biraz. İyi idare eder o çocuk. Ama abisine multiplayer yapanları öyle olmuyor işte. Çok yanlış oyunlar çekiyor. Periscope ve Younove'da canlı yayın da yapabilirim, sıkıntı değil. Allah kahretsin, Allah kahretsin ya seni, Allah tepeden baksın. Konuşmadım baya. Ev yaptığım için. Çok sıkıcı iş be ev yapmaktı be. Ya sıkılıyor böyle ev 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 ev. Kafayı böyle basıveresin gari. Zombiler küçülmesi yiyecek. Bu oyun mal mı? Üç diye bir tane kapı istedim ben. Kapısız ev mi olur hadi. Yani idare edecek bir evimiz var. Bir tane daha aralık geçiş yapalım şöyle. Alta geçiş şöyle tak iniyorsun böyle aşağı ama bir daha yukarı çıkamıyorsun işte, öyle bir geçiş var. Bu alt geçiş.
Abi sur çekelim şuraya sanki. Neyi koruyorsun sen? Abi neyi koruyorsun? Abi sanki başbakan koruyor. Benim anlamadığım şey niyedir böyle? Neden ne böyle koruma yaptık? Ağzına vururum yumruğu. Git lan buradan. Git boş buradan lan. Ağzını kırdık. Oh oh abi can gitti can gitti. Bir şey yapmıyoruz. Adamlığımızdan dolayı bir şey yapmadık. Bayan diye. Yani sonra yine suçlu biz oluyoruz. Benim anlamadığım şey var. Vurmuyorum çoluğa çocuğa. Bu nedir ya? Abi bu nedir ya? Abi bu nedir ya? Bu nedir? Bu ne? Bu ne böyle ne? Benim şu yukarıda bir öyle bir merdiven çekesim var. Yok da değil yani. Kompany. Aha sıçtı. Ve bakacağız. Video kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Hemen baktım, ben profum çünkü. Bu kadar iyiyiz artık ya. Ben bir şey demek istemiyorum. Acun Bey bir bas yapacağım. Çok şey oldu. Bas. Acun Bey bir bas yapacağım. Allah kahretsin. Allah tepeden baksın seni yok etsin. Terbiyesiz çocuk ya. Yok ya. Yok ya. Yok vallahi da yok. Billahi da yok. Bunda beyin yok. Beyin bedava. Ama sen unutmuşsun evde. Böyle iniyoruz. Bu da çıkışı böyle iyi oldu ya. Bir oraya bağladım böyle. Hayırdır lan? Ne olacak lan? Ben darmadağın güçlü canavarı mahvetmeyeyim ortalığı. Çıkın lan. Alo. Adamı patatese çeviririm patates. Ne geldi lan bura? Dingil düştüğün yere bak lan, zombi gelecek.
Arada ben bu Düzce'de oturuyorum. Düzce'yi bilen var mı? Düzce'yi tabii bilen olacak. Düzce yani Türkiye'de seksen birinci ilimiz. Niye bana öyle bakıyorum? Diyemiyorum ki. Ben ateşe. Sen kölümü ne korkutuyorsun lan? Sen kimsin? Sen kimsin, kime ne oluyor ya? Artiste bak ya. Küçük bir şey mi yaptılar sana? Bu köyü ben kalıyorum, mahvetti orayı çaktım. Ana. Çal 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 çal. Oh ya. Yürüt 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 yanıyor, yürüt yürüt yürüt, kaç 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 kaç. Lan benim mekanımda orada artistlik yapmayın lan. O adamın löpçüğünü alırım. Be ya. Ayak gitti ya, çok kötü bir şey ya. Bir çatlattım ayağımı. Uf, felaket acıyor, öyle bir şey yok. Çatlak. Oh ne çatlakmış ve bir top oynuyorduk. Bir girdim topa. Doktora bir gitti yere vurdum. Bir gitti dedi ayak çatlak. Tamam bizim doktor bey. Evet yani T B O'da çekeceğim tek bölümlük oyunlar. Allah kaldık. Evet iyi seyir. Aa ne diyecektim? Görüşmek üzere.